Arkadaşlar, Vietnam meyvelerine bakıyoruz.
Lẹ đúng không?
Şöyle değişik meyveler var. Kroşi.
Rosie?
What's it? What's it?
À, sang sang go 100 kilo.
She. 500 gramı.
Ồ, ba ba đề.
İkura. İkura 500 gramı. Taberu yo.
Bao nhiêu tiền cô?
Mango, karpuz. Arkadaşlar, şöyle değişik bir meyve var. Şunun olduğunu bilmiyorum. Şöyle isimlerini bilmiyoruz. Bakın hanımefendi şurada temizliyor. Tamam, tabetai yok. Kal. Burada durian var. Durian meyvesi var.
400書いてるやん。
Ha, durian meyvesi var. Gördüğünüz gibi. Çok fena bir kokusu var arkadaşlar. Yemek kolay değil. Şurada ben şey gördüm. Bu greyfurt'a benzemiyor mu? Greyfurt gibi. Ama çok, çok büyük değil mi tanesi? Bakın parmağımı koyayım yanına görün. Çok büyük. Sonra şuradan şu meyvelerden var. İşte dragon meyvesinin kırmızı olanı var. Şunun adını biliyordum ama unuttum. Şöyle küçük muzlar. Ananas.
Rồi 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 linh tinh.
Bu nar mı? Ya, bu nara benziyor arkadaşlar. Kore kore mara ano işleri tabete deşe. Sore deşe.
Rồi rồi.
Bu nar arkadaşlar. Şöyle karışık meyveli. Kore var.
これは pineapple pineapple.
Ha, pineapple mitai ne?
あ、な、あ、パイナップルだ。
Ha, pineapple canay tomuyor.
Ừ.
Böyle değişik meyveler var. Birkaç tane alıp deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu üzerinde 50 yazan karışık meyveli aldık. Şu 100 bin yen, 100 bin dong ben uzatıyorum kendisine. Bana bir 50 bin verdi. Ha, üstünü verdi. 50 bin dong verdi. Bir tanesini 50 bin donga aldık. 50 bin dongun ne kadar olduğunu şimdi söyleyeceğim size. Alta yazacağım birazdan.
Dạ dạ. Cái nào em cũng
Arkadaşlar bir de şu meyveden alacağız. Diyor ki en az 500 gram alabilirsin. Şimdi 500 gram alıyoruz şu meyvenin. Türkiye'de bir dikenli incir var ya, ben ona benzettim. Belki olabilir dedim de. Bilmiyorum nasıl bir şey.
Cái này sao? Quả này sao? Gì nó to hả?
İyisinden seçip koyuyoruz.
Cô đây con hồ xí.
How much? Yes.
Cô lấy cho con 500 cái này luôn.
Bundan da istiyoruz.
Được quả ngon cô. Ủa 500 đem mấy quả vậy hả? Ý vậy hả?
Bak, o yeter. Koçağı getir. Bundan da 4 tane aldık. Sonra nan desu ka? 1個食べたい。一つ。
Một quả bán không?
一つ。
Dạ.
全部いくら?
Bao nhiêu?
これ何ですか? Ha?
Campuchia.
いほしいこ?
Bán con một quả ăn liền cô. Có quả nào ăn liền không?
Bir tane de şu meyveden alıyoruz arkadaşlar.
Rồi 200 chẳng đi.
Evet, bakalım ne kadarmış. How much? 200.
Ờ.
What 200? Kore?
İyi. Kore.
200, 200, 200.
Có muối không ạ?
Arkadaşlar 200 dedi. Bakalım ne kadar. Ben ona 500 verdim. Bana 300 verdi. 200 bin dong tuttu. O kadar aldığımız meyveler 200 bin dong tuttu. Bakalım neymiş, ne olacakmış. Ne kadarmış yani.
Chưa.
Ah, şiyor deseni. Arkadaşlar onlar da yaklaşık 8 dolar civarı tuttu. En son aldığımız poşet 8 dolar civarı tuttu. İlk aldığımız o karışık meyve de 2 dolar civarı tuttu. Yani Vietnam'a özgü yerel meyveler. Birazdan bunların tadına da bakacağız. Evet, şeker kamışlarını şöyle koydu. Eziyor, suyunu çıkarıyor. İkinci defa geçirdi.
Cô có bỏ quả tắc vô xay cùng chưa? Đây con, đợi đợi xíu con.
Baby, take to him video sürme.
Đợi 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 chút, ba ba đưa cho.
Ah, thanks so much. Come on. Öyle oldu. Arkadaşlar 20 bin dong ediyor. Yani 1 dolar değil herhalde. 1 dolar bile etmiyor. 1 dolardan biraz az. 50 bin verdim. He? Nici canay no?
Ủa cô 20 25?
Hi, thanks so much.
Dạ hiểu không?
<laughs> 30 bin aldım. Arkadaşlar böyle bir içecek. Şimdi bakalım nasılmış tadı. Çok güzelmiş ya. Harika bir tadı var. Çok fazla şekerli değil. Yani o bir bitkinin suyu. Başka bir şey katmadı. Bir de koku versin diye bir tane meyve var, onu koydu. Ama tadı çok güzel. Beğendim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vietnam tarihinin kalbine yolculuk yapıyoruz. Şu anda Bağımsızlık Sarayı'nın önündeyiz. Bu büyüleyici yer yalnızca mimarisiyle değil, aynı zamanda geçmişe tanıklık eden tarihiyle de bizleri derinden etkilemektedir.
Vietnam'ın önemli kararlarının alındığı, liderlerin ağırlandığı bu özel saray harika bir atmosfere sahip. 30 Nisan 1975'te bir Kuzey Vietnam tankı sarayın kapısından girerek savaşı resmen ve fiilen sona erdirmiştir ve bu tank halen sarayın bahçesinde sergilenmektedir. Sarayın içindeki her oda geçmişe açılan bir penceredir aslında. Devlet konferans salonu savaş stratejilerinin tartışıldığı bir alan olarak dikkat çekerken başkanlık ofisi gücü ve kararları simgeler. Savaş planlama odası askeri haritalar ve iletişim cihazlarıyla dönemin atmosferini yaşatırken daha zarif olan resepsiyon odaları ise uluslararası misafirlerin ağırlandığı diplomasiye tanıklık eden alanlardır. Sarayın çatısındaki helikopter pisti ise savaşın sert gerçekliğini hatırlatan bir detaydır. 1976'da Kuzey ve Güney Vietnam birleştiğinde bu yapı Independence Palace, yani Yeniden Birleşme Sarayı adını aldı. Bugün geçmişin izlerini taşıyan bu saray ziyaretçilerine barışın ve yeniden doğuşun gücünü anlatır. Yeniden Birleşme Sarayı taş duvarların ardında bir ulusun ruhunu saklar ve barışın değerini hissettirir.
For you. For you.
<laughs> Hadi devam. To take a video. Take a video. Take a video. Orayı çek.
Yeah, happy birthday.
Thank you. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Thank you so much. Thank you so much.
Đi ra đây.